Engelliyi git. O bizim şeyin öyle kilidi var arkasında.
Ay bırak şunu da açalım. Bugün ne yapıyorsun oğlum? Hissediyorum.
Merhaba, adım Gülizar Başol. Haymana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 12. sınıf öğrencisiyim. Öğretmenim Sıfır Atıkla Sanat Yarışması'nın bahsettiğinde çok heyecanlanmıştım. Arkadaşlarım Naime Aşkın ve Reyhan Bozok ile birlikte güçlü bir ekip olaraktan beyin fırtınası yapmaya başladık. Mezun olduktan sonra üretim sektöründe yer alacak bizler için araştırmalarımızı yaparken yeşil dönüşümün ne olduğu, çevre bilinci, sürdürülebilirlik ve atık yönetiminin ne kadar önemli bir konu olduğunu farkına vardık. Okulumuz arşivinden atık malzemelerin neler olduğunu araştıraraktan teknolojiyle bilgisayarların ne kadar hızlı bir şekilde atık malzemeye dönüştüğünü farkına vardık. Komşu okulumuz Arslan Bey Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Bölümünden edindiğimiz atık malzemelerle Teknomoda ismi verdiğimiz giysimizi üretmeye başladık. Giysimizin üzerinde bilgisayar CD sürücü motorları, dişliler, kablolar, klavye tuşları, büyük ve küçük boy CD'lere tasarım gözüyle baktığımızda büyük bir zevkle Teknomoda giysimizi ürettik. Eserimizi sunmaktan gurur duyuyoruz.
Topluma vermek istediği mesajına inandığımız Sıfır Atıkla Sanat Yarışması aracılığıyla öğrencilerimize bu bilinci aşılamayı hedef edindik. Hızlı üretime teşvik eden, günümüz bilişim teknolojileri destekli üretim, sanatsal ve sürdürülebilir ürünlerin değerini düşürmektedir. Tüm bu sebeplerden dolayı yeşil dönüşüm için doğa dostu, yavaş üretimi destekliyoruz. Sanat gözüyle değerlendirildiğinde her şey sanata dönüşebilir. Atatürk'ün de dediği gibi sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Yaptığımız eserimiz il birinciliği aldı. Bu yüzden çok mutluyuz.